Şimdi sizde var mı burslu öğrenci bu sene? Bayağı alacaksınız galiba.
Var, var. Evet, evet. yüzde elli burslu öğrencilerimiz var. Eee, bunun dışında e, tercih indirimleri de e, söz konusu olabiliyor üniversiteyi tercih edecek öğrenciler için.
Evet, mutlaka o yüzden tercih günlerine gidip konuşun oradakilerle. Hani ekstra burslarını yüz yüze öğrenin.
Hı hı. Evet.
Ee, yüzde elli hemşirelik e, mantıklı ya, hemşire oluyorsun sonuç itibariyle. Hani yüzde elli burslu okudun diye diplomanda yazmıyor. Hani yüzde elli para vererek okudu diye bir şey yok diplomanda.
Zaten yüzde Tabii tabii kesinlikle.
Hemşire oluyorsun zaten. <laughs>
Bir de burslu girenler daha yüksek puanla girdikleri için e, aslında daha yüksek puanlı olarak gelen öğrenciler oluyorlar.
Hı hı. Evet, yani öyle bir şey seni geriye atacak bir durum yok, söz konusu
Tabii
Evet, değil.
değil.
kesinlikle.
Siz ne kadar öğrenci alacaksınız hocam sene?
altmış.
altmış tane. Ne kadar bursu?
Evet. dokuzu tam burslu, e, elli bir tanesi de yüzde elli burslu.
İlk mezunlar olacak tabii. Bu İlk girenler
Evet,
Evet.
olacak, ilk mezunlar olacak.
evet, evet, evet. Bizim ilk göz ağrılarımız olacak.
Evet.
Evet.
Çok da yatırım yapılıyor.
<chuckles>
Ben hep söylerim. İlk gir-, girdiği zaman bütün her şeyi ilk sen kullanırsın. <laughs>
Kesinlikle.
Kesinlikle.
Bence bu bile okula gelmek için bir neden yani.
<chuckles>
Evet, evet, her şey sıfırdır yani. Çok göz bebeğisin. E, bu arada şeyi dün e, size niş alanlar anlattık biliyorsunuz.
Evet.
Dezenfeksiyon, sterilizasyonu söyledik. Ergoterapi söyledik. Bugün e, haber geldi. Sizin üniversite, Atlas Üniversitesi tüm bu yıl giren dezenfeksiyon, sterilizasyon öğrencilerini kendi hastanelerinde şey yapacakmış, iş garantisi vermiş.
Hmm, istihdam.
Mesela bu da ilginç. Hani o bölümü bilmediğiniz için özellikle altını çizeyim dedim. İş garantisi varmış.